Türkiye'nin atılım projelerinden Çanakkale 1915 Köprüsü sunumuna hoş geldiniz. Çalışmamızı beğenerek birkaç kelimeyle yorum bırakıp belirtirseniz mutlu oluruz. Köprüdeki yoğun çalışmalar hızla sürdüğü gibi askı halatlarının bağlantı spanları montajı devam ediyor. Köprünün tabliyelerinin takılması için askı halatlarının montajına başlandı. Çanakkale'nin Lapseki ve Gelibolu ilçeleri arasında yapımı devam eden Çanakkale Köprüsü'nün tabliye bloklarının bağlanacağı askı halatlarının ana halatlara montaj işlemine başlandı. Her biri 45 metre genişliğinde, 48 metre uzunluğunda ve 700 ton ağırlığındaki tabliye bloklarının bağlanacağı askı halatlarının ana halatlara montaj işlemi başladı. Asya ve Avrupa'daki kule ayaklarının orta açıklığına montajı gerçekleştirilecek olan ilk tabliye bloğunun da montaj hazırlıkları sürüyor. Gemiyle getirilecek olan tabliyenin vinç yardımı ile yukarı kaldırılarak eklenecek, tabliyelerin yaz sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün yolunu oluşturacak tabliye bloklarının montajı yaz sonuna kadar tamamlanması hedeflenirken, her biri 45 metre genişliğinde, 48 metre uzunluğunda ve 700 ton ağırlığındaki 87 tabliye bloğu oluşturacak. Ayrıca köprünün ana ve bağlantı yolları asfalt dökümü işlemi hızla sürdürülüyor. Dünyanın en büyük asma köprüsü unvanına da sahip olan köprünün ayakları 318 metrelik yüksekliğiyle 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni simgeliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 18 Mart 2017'de temeli atılan ve Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Şekerkaya ile Gelibolu'nun Sütlüce mevkii arasında yapımı süren 1915 Çanakkale Köprüsü'nün ayakları 16 Mayıs Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferansla katıldığı törenle tamamlanmış ve 32 bloktan oluşan köprünün ayak yüksekliği 318 metreye ulaşmıştı. Köprüde Seyit Onbaşı tasviri yer alacak. Kulelerin en ucunda ise Çanakkale Savaşları'nın unutulmaz kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak namluya sürdüğü top mermisi tasviri yer alacak. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılını temsilen orta açıklığının 2023 metre olması planlanıyor. Bu açıklık, dünyanın en yüksek kuleler arası açıklığa sahip asma köprü olması özelliğini taşıyor. Köprü hizmete açıldıktan sonra iki yaka arasındaki ulaşım mesafesi 6 dakikaya inecek. Köprünün bölgeye de ciddi faydalar sağlayacağı ve özellikle Lapseki'ye yatırımcı talebinin artacağı öngörülüyor. 18 Mart 2022'de tamamlanacak. Bir asma köprü, 2 yaklaşım viyadüğü, 4 betonarme viyadük, 6 alt geçit köprüsü, 38 üst geçit köprüsü, 5 köprü, 43 alt geçit, 115 çeşitli ebatlarda menfez, 12 kavşak, 4 otoyol hizmet tesisi, 2 bakım işletme merkezi, 6 ücret toplama istasyonu inşa edilecek.
Projeyi üstlenen Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 1915 Çanakkale Köprüsü`nün, 18 Mart 2022'de tamamlanarak hizmete açılacağını bildirmişti. Fakat çalışmalar planlanandan hızlı ilerlemesi sebebiyle köprünün açılış tarihi öne çekilmesi kuvvetle muhtemeldir. Avrupa ve Asya kıtalarını Çanakkale Boğazı kesme işareti NDA ilk kez birbirine bağlayacak olan 1915 Çanakkale Köprüsü kesme işaretinin temeli, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 18 Mart 2017 kesme işareti de atılmıştı. Aradan geçen 4 yılı aşkın sürede büyük oranda tamamlanan 1915 Çanakkale Köprüsü, 8 ay sonra, Çanakkale Deniz Zaferi kesme işaretinin 107 kesme işareti NCİ yıl dönümü olan 18 Mart 2022 kesme işareti de hizmete açılacak. Ana halatların montajının tamamlandığı köprüde artık araçların geçeceği yolu oluşturacak tabliye bloklarının montajına geçildi. Lapseki yakasında bulunan 680 metre uzunluğundaki yaklaşım viyadüğü ile Gelibolu yakasında bulunan 365 metre uzunluğundaki yaklaşım viyadüğüne ise ilk tabliye bloklarının montajı geçen günlerde yapıldı. 1915 Çanakkale Köprüsü kesme işaretinin yolunu oluşturacak, her biri 45 metre genişliğinde, 48 metre uzunluğunda ve 700 ton ağırlığındaki mega tabliye bloklarının bağlanacağı askı halatlarının ana halatlara montajına başlandı. Cumhuriyet'in kuruluşunun 100 kesme işareti 3. yılını simgeleyen köprünün iki kule arasındaki 2023 metre uzunluğa sahip orta açıklığına ilk mega tabliye blokunun montajı için son hazırlıklar yapılıyor. Gemiyle getirilecek mega tabliye bloku, ana halatlar üzerine geçen günlerde montajı yapılan kaldırma vinci ile yukarı kaldırılarak konulacak. Tabliye bloklarının montajında, Singapur bayraklı kesme işareti Asian Hercules 3 kesme işareti isimli yüzer vinç de kullanılacak. 1915 Çanakkale Köprüsü kesme işareti NDEN araçların geçeceği yolu, her biri 45 metre genişliğinde, 48 metre uzunluğunda ve 700 ton ağırlığındaki 87 tabliye bloku oluşturacak. 1915 Çanakkale Köprüsü ve Otoyolu Projesi kapsamında bir asma köprü, 2 yaklaşım viyadüğü, 4 betonarme viyadük, 6 alt geçit köprüsü, 38 üst geçit köprüsü, 5 köprü, 43 alt geçit, 115 çeşitli boyutlarda menfez, 12 kavşak devlet yolu üzerindeki kavşaklar dahil, 4 otoyol hizmet tesisi, 2 bakım işletme merkezi, 6 ücret toplama istasyonu inşa edilecek.
1915 Çanakkale Köprüsü, 18 Mart 2022 kesme işareti de tamamlanarak hizmete açılacak. Çanakkale Boğazı, köprü ile 6 dakikada geçilebilecek, 1 asma köprü, 2 yaklaşım viyadüğü, 4 betonarme viyadük, 6 alt geçit köprüsü, 38 üst geçit köprüsü, 5 köprü, 43 alt geçit, 115 çeşitli ebatlarda menfez, 12 kavşak, 4 otoyol hizmet tesisi, 2 bakım işletme merkezi, 6 ücret toplama istasyonu inşa edilecek. Projeyi üstlenen Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 1915 Çanakkale Köprüsü'nün 18 Mart 2022'de tamamlanarak hizmete açılacağını bildirmişti. Kulelerin en ucunda ise Çanakkale Savaşları'nın unutulmaz kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak namluya sürdüğü top mermisi tasviri yer alacak. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. Yılını temsilen orta açıklığının 2023 metre olması planlanıyor. Bu açıklık, dünyanın en yüksek kuleler arası açıklığa sahip asma köprü olması özelliğini taşıyor. Köprü hizmete açıldıktan sonra iki yaka arasındaki ulaşım mesafesi 6 dakikaya inecek. Köprünün bölgeye de ciddi faydalar sağlayacağı ve özellikle Lapseki'ye yatırımcı talebinin artacağı öngörülüyor.